Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hoş Söz Derneği olarak Afrika Çad'da su kuyusu açılışlarımız devam ediyor. Afrika'nın kurak topraklarında, kurak topraklarında, susuz topraklarında su olmaya, rahmet olmaya devam ediyoruz inşallah. Rabbim sizlerden razı olsun. Hoş Söz Derneği yirminci Şehitler Su Kuyusu gönülleri hoş etmek için el ele verdik, birlik olduk. Beraberce bu su kuyularını açtık inşallah. İnşallah hemen su kuyusu tabelasında olan isimleri göstermek istiyorum. Ardından açılışımızı gerçekleştireceğiz inşallah. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim hayırlarınızı kabul eylesin. Dergâh izzetinde kabul eylesin inşallah. Karin eylesin inşallah, yakın eylesin. Evet, gördüğünüz üzere bu isimler bu su kuyusunda hayır sahipleri inşallah. Rabbim sizden razı olsun. Rabbim hayırlarınızı kabul eylesin. Şehitler Su Kuyusu. Onlar ki vatan için, Allah için ölümü göze alıp Allah için kanlarını, canlarını feda ettiler. Vatanı bölünmez kıldılar. Sizler de onları yad etmek, onları hatırlamak için Hoş Söz Derneği ile şuralara onlar adına rahmet oldunuz, hayat oldunuz. Rabbim sizlerden razı olsun. Onlar canlarını feda ettiler. Sizler sayesinde bugün binlerce canı canlı tuttular. İnsanı canlı tuttular. Şehit oldular Allah yolunda ama var oldular. Varlığınızla var etmeye devam ediyorsunuz. Rabbim sizlerden razı olsun. Pompeo inşallah aksın sular, dökülsün günahlar. Rabbim sizlerden razı olsun. Sizler sayesinde suyun ilk gelişini inşallah görüyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, gördüğünüz üzere berrak, tertemiz su. Bu sudan artık içecekler. Rabbim hayırlarınızı kabul eylesin. Hoş Söz Derneği ile yaşamaya ve yaşatmaya devam ediyoruz inşallah. Bu mutluluk size ait, bu mutluluk size ait. Şükran Hoş Söz Derneği, Şükran Şehitler Su Kuyusu Hayırseverleri.
لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته، نال الشرف.